Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Fen Okulu Yayınları, Fen Bilimleri High Score çözeceğiz. Basit makinelerden devam edeceğiz. Hiç beklemeden başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet. Ali Özdeş tuğlayı el arabasına önce birinci şekildeki gibi ön tarafa, sonra ikinci şekildeki gibi arka tarafa koymuştur. Tuğlaları aynı yüksekliğe kaldırmak için aynı yerden yukarıya doğru kuvvetler uygulanmıştır. O zaman ikinci şekil birinci şekil ile karşılaştırdığında aşağıdaki değişimlerden hangisi gerçekleşir? Burası kuvvet, değil mi? Burası destek. Hayır, bir dakika. Destek burada, burası. Ve burası ne oluyor? Ağırlık oluyor. Burada tam tersi, ağırlık burada. Destek burada. O zaman buradan buraya geçtiği zaman yaptığı iş artar, uyguladığı kuvvet azalır. Yaptığı iş de uyguladığı kuvvet de artar. Yaptığı iş değişmez, uyguladığı kuvvet artar. Şimdi yaptığı iş değişmez %100. O zaman A ile B gitti. Uyguladığı kuvvet azalır mı, artar mı? Artar. Ay bir dakika, yanlış yaptık. İkisinde hayır. Burası destek, burası ağırlık. Yani buradaki doğru. Hadi cevap Ceyhan. Şimdi aşağıda 5 farklı öğrencinin tahterevalli'de yatay dengede ki durumları gösterilmiştir. Bu öğrencilerin hangileri ağırlıkları birbirine eşittir? Şimdi nasıl söyleyeyim? Mesela Cem'e X desek, Can'a Y desek, destekle uzaklığı kaç? 2. Bunun 1. Şimdi 2x eşittir 1 çarpı y yani y. O zaman eşit olmaları için dengede durması için tahterevalinin Can'ın daha ağır olması lazım. Mesela y 10 olsa x 5 olacak. Değil mi? O zaman Cem ile Can gitti. Cem ile Efe. Cem'e yine x desek, bu sefer Efe'ye y desek. Burada 2, burada 2. O zaman 2x eşittir 2y. X'e 10 desek y de 10 çıkacak. O zaman bunlar eşit. Cevap Cem ile Efe. Buraya bir de bakalım. Şimdi burada hata yapmayayım da. Aynı şekilde birinci şekildeki gibi ve birinci şekilde aynısı, aynen cevap B. <clears throat> Krikolar ağır yüklerin kaldırılmasında kullanılan ve iş kolaylığı sağlayan Arşimet prensibine dayalı kaldıraçlardır. En yaygın kullanım alanlarından biri de araba lastiklerini çıkarırken veya takarken arabanın yukarıya kaldırılmasını sağlamasıdır. Yan tarafta tasarlanmış bir kriko modeli verilmiştir. A kolunun uç kısmı X, arabanın altına yerleştirilir. Tamam. B kolun uç kısmından Y noktasındaki yer değiştirme, bir dakika. Y kuvveti uygulanarak arabanın yukarıya kalkmasını sağlanır. Tasarlanan kriko modeli ile ilgili aşağıdakilerden hangileri yanlış bir yorumdur? Kriko bir bütün olarak düşünüldüğünde kuvvetten kazanç sağlar. Bu doğru, sonuçta kuvvetten kazanç sağlıyor. B kolunun aşağı yönde bir hareket sırasında X noktasının yer değiştirme miktarı Y noktasının yer değiştirme miktarından daha az olur. Bir dakika. B kolu uzatılırsa Y noktasından uygulanan kuvvet önceki duruma göre artar. Bir dakika, B kolu uzatılırsa diyelim ki 90 oldu.
Uygulanan kuvvet önceki duruma göre artar. Hayır, tam tersi azalır. Mesela ağırlığa X'e 100 desek 100'ü 50 ile çarptık 500, o zaman burası da 500 olmalı. Ya da 90 değil, ne kadar olsun? 100 santim uzasın. O zaman uygulayacağı kuvvet de 50. Öncekisinde ne yapmalıydı? Daha fazla uygulardı. Çünkü 75'e daha büyük bir sayıyla çarparsak 500 elde ederiz. Zaman cevap Ceyhan. <clears throat> Kriko enerjiden tasarruf sağlamaz. <clears throat> Enerjiden tasarruf hiçbiri sağlamaz. Bir dakika. Hayır, sağlamaz aynen. Yandaki dallanmış ağaç diyagramında kaldıraç tipleri ve bu kaldıraç tiplerine ait örnek resimleri doğru biçimde seçerek ilerleyen Beren kaç numaralı çıkışı olur? Ulaşır. Buradan ilerledi. Sonra ise bir dakika ya, kafam karıştı. Aynen doğru gittik. Tamam, bu. Sonra da bu olmaz ki, bu olur. Aynen, o zaman cevap Denizli oluyor. Serdar öğretmen kaldıraçlar konusunu anlattıktan sonra sınıfa yanında görseli verilen asansörlü vincin resmini getirmiştir. Vinç üzerindeki bazı yerleri harflendirerek öğrencilerine sorular sormuştur. Vinç üzerinde X, Y, birinci soru. Vinç üzerinde X, Y ve Z ile gösterilen yerleri destek, yük ve kuvvetle eşleştiriniz. O zaman şimdi X ağırlık, O zaman hani Z destek. Z destek olmayan B ile D gitti. Yük X, kuvvet Y. Tamam. Şimdi ikinci soruya bakalım. Vincin kolu A, B, C, D, E noktalarından hangilerine uygulandığında kuvvet kazancı artar. Yani şimdi buna doğru getirildiğinde A, B, C olmalı. Cevap o zaman Ceyhan. Birazcık büyüteceğim. Öğretmen öğrencilerine P yükün bir kaldıraç üzerinde farklı noktalara uygulanan kuvvet ile dengelenmesi sırasında kuvvet ve kazancı değişim durumu gösteren grafikleri aşağıdaki gibi çizmiştir. Buna göre bu grafiklerin çizildiği durumun gösterdiği kaldıraç düzeni aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kuvvet uygulama noktası K'de en düşük, L'de bir artı, tamam. Şimdi o zaman Ceyhan olamaz. K desteğe en yakın olmamalı. K desteğe en uzak olmalı. O zaman B ile D de gitti. Cevap Adana. Aynen. Aşağıda verilen basit makine çiftlerinden hangisinde verilen basit makine kaldıraç dışında bir kullanım alanı daha verilmiştir?
Bursa. Neden mi? Çünkü burada şey var. Tornavidayı ne için kullanıyor? Belki sizin için görmüyor. Küçük yakınlaştıracağım. Şurada şey var. Çivi var. Tornavida ile onu içine sokuyor. Aynen. Burada ise kaldıraç var. Burada da var. Burada da var. Bu zaten kaldıraç örneği. Cevap Bursa. Bu aslında bu da kaldıraç da ama bu kaldıraç olmuyor. Bir şey oluyor. Ya pardon, vida, çivi değil, çivi ne ya, vida. Bu vidaydı. Yukarıda verilen bilgiler ve kaldıraç tipleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Kaldıraçlarda kuvvet uygulanan noktanın destek noktasına olan uzaklığına kuvvet kolu, yükün destek noktasına olan uzaklığı ise yük kolu denir. Kuvvet kolunun yük kolundan uzun olduğu kaldıraç türlerinde kuvvet kazancı sağlanırken yoldan kayıp yaşanır. Kaldıraçların ağırlıkları önemsizdir. Aşağıda 3 farklı kaldıraç tipi verilmiştir. Yukarıda verilen bilgiler ve kaldıraç tipleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Her zaman kuvvet kazancı sağlayan kaldıraç ikinci tip kaldıraçtır. Üçüncü tip kaldıraç her zaman yoldan kayıp vardır. Birinci tip kaldıraç kuvvetin yönünü değiştirerek kuvvet kazancı sağlayabilir. Bütün kaldıraçlarda iş kolaylığı sağlanır. Ya, yazıları görün diye. Şimdi bir şey yapacağım. Birinci tipte taş bizim neyimiz, yükümüz değil mi? Her yerde yük. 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 Destek.
Destek ve destek. S kuvvet K yazacağım. Her zaman şimdi K'nin desteğe, kuvvetin desteğe uzaklığı kuvvet kolu yük kolundan daha fazla olduğu için birinci şekilde K bir dakika. Her zaman kuvvet kazancı sağlayan kaldıraç ikinci tip kaldıraçtır. Evet, her türlü, çünkü her şey kuvvet yük kolu her şekilde yük kolundan daha uzun olacak. Çünkü kuvvet daha uzakta. O zaman da daha az basınç, daha az kuvvet uygular. Bu doğru. Üçüncü tip kaldıraçlarda her zaman yoldan kayıp vardır. Ne alaka? Bu yanlış. Birinci tip kaldıraçlar kuvvetin yönünü değiştirerek kuvvetten kazanç sağlayabilir. Kuvvetten kazanç, kuvvetin yönünü değiştirerek. Bu da doğru. Bütün kaldıraçlarda iş kolaylığı sağlanır. Bu da doğru. O zaman cevap Bursa. Kaldıraçlar günlük hayatı kolaylaştıran basit makine türlerinden bir tanesidir. Cetvel, kalem ve yük kullanılarak kurulan düzenekler ile yapılan yükü eşit miktar yükseltme işlemleriyle ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kuvvetin yük ilişkisi, kuvvet kazanç durumu yok. Kuvvet kazanç durumu yok. Tamam. Kuvvet kazanç durumu var. Cismi yukarı kaldırırken her üç düzenekte de kuvvetin yönü değişmiştir. Doğru. Her üç durumda da kuvvetlerin cisim yukarıya kaldırırken yaptıkları işler aynıdır.
Destek noktası yüke yaklaştıkça cisim yukarıya kaldırmak için uygulanan kuvvet azalır. Veya kuvvet değeri arttıkça cisim yukarı kaldırmak için kuvvetin alacağı yolda artmaktadır. Cevap Denizli. Neden mi? Şimdi kuvvet değeri arttıkça, yani diyelim ki 10'dan 20'ye çıkardı. 10'dan 20'ye geçti. Cisim yukarı kaldırmak için kuvvetin alacağı yolda artmaktadır ya. Evet. Mesela diyelim ki burada 5. Sonra gitti 10'a arttırdı. Hani daha güçlü bastırsak daha yukarı kalkmaz mı? Sonra birazcık daha arttırdı. Daha da yukarı kalkar. O zaman cevap Denizli. Bunlar doğru, bu yanlış. Mehmet gazoz açacağı bulamadığı zaman yemek kaşığı kullanarak sodanın kapağını açabilecek bir yöntem geliştirmiştir. Sol eliyle sodayı kapağa yakın yerde tutup işaret parmağıyla kapak arasında kaşığın ucunu yerleştiriyor. Daha sonra eliyle tuttuğu kaşığa aşağı yönde kuvvet uyguladığında kapak açılıyor. Mehmet'in geliştirdiği kapak açma yöntemi ile ilgili olarak sağ elin tuttuğu kaşığın ucuna kuvvet, sol el işaret parmağı destek, kapak yük, arada desteğin, bir dakika. Bu doğru. Sağ eliyle tamam. Sol el işaret parmağı destek. Desteğin arada olduğu sağ el ile tuttuğu kaşığın sapındaki yer sol el işaret parmağı ne kadar yakın olursa burada kuvvet o kadar az olur. Kuvvet aşağı yönde uygulanırken kapak yukarı yönde hareket ettiği için kuvvetin yönü değişmiştir.
Şimdi bir aslında doğru, aynen destek arada oluyor. Bir doğru, bir olmayanı eledik. Sağ eliyle tuttuğu kaşığın sapındaki yer sol el işaret parmağına ne kadar yakın olursa uyguladığı kuvvet az olur. Bu da doğru. Bir dakika, hayır. Yanlış bu. O zaman iki olanları da eledik. Cevap Bursa çıktı. Üzerinde kuvvet yükü destek noktaları ile uygulanan kuvvetlerin yönü gösterilmiş olan basit makineler amaçlarına uygun kullanımı aşağıdaki şekillerdeki gibidir. Buna göre söz konusu basit makineler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılamaz? El arabası, maşa, ceviz kıracağı, makas gibi bir şey. Ya makasa benzer olduğu için şey oluyor, destek arada olan basit makine oluyor. Tamam. Birinci basit makine kuvvetin yönünü değiştirir. Hayır, ne alaka? Yukarı kaldırarak yukarı kaldırıyoruz sonuçta yani kuvvetin yönü değişmiyor burada. Cevap direkt Adana. İkinci basit makine çift taraflı kaldıracı örnek gösterilebilir. Aynen öyle. Sonuçta destek arada, o da çift taraflı oluyor. Üçüncü basit makine ile yoldan kazanç yapılmaktadır. Evet. Dördüncü basit makine kuvvet, destek ve yük yanlış yere yazılmıştır. Bu da tamam. Yani cevap Adana. Son sorumuzda burada ise kontrole başlıyoruz. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videolarımızda görüşürüz.